Biz Arife günü hep toplandık geldik de. Ey, nasıl gel?
الرحمن الرحيم.
Rabbil alemin. Vel akibetü lil muttakin.
Bayramınız mübarek olsun. Rabbim cennetinde bir araya getirsin. Nasılsınız, iyisiniz?
2002'de oldu. Vallahi çok iyi ettiler oğlum. Allah bin kez razı olsun. Yoksa gelemeyecektik. Amcan 65 yaşında, ben 60 yaşındayım. Üstelik de 3 aydır yatıyorum, hiç kalkmadan hastaydım. Ama evladıma da gelmeden gidemedim. Bu 3 ay içerisinde hiç uğrayamadım ama içimde büyük bir yaraydı. Allah bin kez razı olsun. Bugün geldiler, getirdiler. O sayede oğluma kavuştum. Hani koklayamasam da öpemesem de yine kokusunu duyuyorum şurada. Evlat acısını hiç kimseye göstermesin.
Ben de ülkemiz, milletimiz, bayrağımız, ezanımız için canlarını seve seve feda eden bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Vefat eden gazilerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Hayatta olan gazilerimize de şükranlarımızı sunuyor. Onlara da sağlıklı, huzurlu nice seneler, yıllar temenni ediyorum. Tabii ki buruk bir bayram yaşıyoruz demeyelim daha doğrusu. Çünkü bayramlarımızın manevi iklimi çok önemli. Kucaklaşamazsak da, birbirimizi ziyaret etmesek de bayramlarımızı yine de telefonla yaşıyoruz. Bu manevi iklimi yoğun bir şekilde hep beraber yaşıyoruz.
Kayseri'de de başta yine şehit ailelerimiz ve gazilerimiz olmak üzere bütün çalışma arkadaşlarımızın, özellikle koronavirüs sürecinde fedakarca çalışan sağlık çalışanlarımız, emniyet jandarma teşkilatımız görevlileri ve bütün kamu görevlileri olmak üzere herkesin bayramını tebrik ediyorum. Bu bayram vesilesiyle de şunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Lütfen kurallara ve kaidelere uyalım. İçinden bulunduğumuz süreçten bir an önce çıkmak istiyorsak, en az hasarla çıkmak istiyorsak kurallara uyalım.
Şehit yakınlarımızın bayramını tebrik ediyoruz. Elbette ki Kayseri hemşehrilerimizin bayramlarını tebrik ediyoruz. İslam aleminin bayramını tebrik ediyoruz. Huzur içerisinde daha nice bayramlara diyoruz. Bu bayram biraz bayram ruhuna belki sanki aykırı gibi görüntü var ise de, buruk bir bayram ise de elbette şartlar böyle gerektirdi. O şartlara uygun olarak da bizler de bayramımızı tebrik edip birbirimizle birliğimizi, beraberliğimizi, dayanışmamızı inşallah koruyan anlayış içerisinde sahip çıkmamızı da paylaşıyor. Ben daha nice huzurlu, sağlıklı inşallah bayramlara diyor. Şehitlerimiz bizler için şefaatçi olsun diyor.